He? Ne oluyor sanki burada? Dur, bir oyuncak geldi. Hani? Ana! Çok şirin. Keşke benim de böyle oyuncağım olsaydı. Ama artık ben büyüdüm. Oyuncaklarla oynamak istemiyorum. Kocaman adam oldum. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey de geldi derken. O ne lan? Burada sanki bir şey var yani. Helde oyun oyuncağı bunun içine koyacağız. Harika. Aa, düştü. Oh. Allah. Durun arkadaşlar. Ne? Ne var? Allah. Oğlum. İki elimin niye kopartıyorsun? İki elimin iki elimi neden kopartıyorsun? Hayırsız oyuncak. Salak şey. Hele bu oyuncağı şu kutunun içine koyacağız. Şu oyuncağı kutucuğun içine alacağız. Of. İşe yaramaz oyuncak. İki ellerimi niye kopartıyorsun? Şu şuraya mı sığacak herhalde? Oğlum. Bunun içine sığmıyor ki. Ne kadar burada küçücük bir alan var ya. Ne kadar burada küçücük bir alan var.
Aha sığdı. Aha kapı açıldı. Hemen şuradan gireyim. <gasps> Kapı kapandı. Olamaz. Neyse. Burada da kapı var. Burada da burada da açıldı. Ama arkamda kapı kapandı. Ödüm koptu. Oğlum. Burada da kapı var. Her yerde kapı var. Ne zaman? Hadi be. Hadi arkadaşım. Aa biraz daha açıldı. Lan ödümü kopardı ya bu kapı. Anam, burası maceralar. Burada maceralar var. Ama burada burada niye böyle bir şey var? Bu kendi kendine hareket ediyor lan. Oha çok büyüdü. Oğlum bu kutu kendi kendine büyüyor. Kendi kendine, şuna bak ya. Kendi kendine büyüdü. Alacak. Aa! Bırak beni. Bırak. Salak şey. Her şeyi ben böyle salak şey mi demek zorundayım?
Bu kimsenin suçu değil.
Şuna bak ya. Kendi kendine nasıl hareket ediyor? Üstüme gelmesin. Oo!
Ama yaşamak için bunu yapmaya bile razı ol.
Lan dur lan.
Beni
Dur ya.
Bunu istemiyorsan ölebilirsin.
Salak şey. Sen niye niye tahtayı kırmaya çalışıyorsun? Kıracaksın tahtayı ya.
Kıracaksa şeyi. Zemine. Uf, ne yazık ki kurtuldum yine. Şu an ya kutu kendi kendine hareket etmeye çalışıyor. Tahtayı kırmaya çalışıyor. Duvarın sonu yok lan. Bak. Zemini kırmaya çalışma. Lütfen. Kırdı mı? Eyvah! Kırdı, olamaz. Oo! Aa! Kollarımı bırak bari, kollarımı alayım. Kollarım yok oldu. Oo. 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 Aa, tamam, tamam.
Bu şirketi kurmak için o kadar çok çabaladım.
Aa!
Nihayet gerek bırakmış.
Tamam. Artık bırak şunu.
Ve asıl hayatım.
Sapasağlam döndünüz. Ne oluyor sana? Telsizden biri mi konuştu?
Hmm, gezeyim şöyle. He?
Teşekkür.
Bu da ne böyle?
Sahil güvenliğe gidersek orada bir şeyler öğrenebiliriz.
Lan. Oradan olmuş lan.
Sahilde ne geleceksin ki?
Oğlum bu, bu kutu ne kadar da büyük ya.
Belki tarihi sığınağı falan vardır. Bize en yakın sahil daha Çağla
Lan bu kendi kendine hareket ediyor ya.
Çok uzaklar. Anladım. O zaman Ansiklopedi gidebiliriz sonuçta.
Bak sonra küçülüp büyümeye başladı.
Gitmeyi denesek mi? Her durumda
Kutu kendi kendine böyle değildi.
Çoğu
Ama kendi kendine hareket ediyor. Yumruk atsa o o o
Önce
ne kadar sertmiş bu ap bu salak şey.
Denize atlayacağız.
Lan
Sonra ya sahili arayacağız.
orada ne var? Orada bir şey lan. Aa, burada bir tane bir tane adam ölmüş. Sen mi öldürdün lan bunu? Doğruyu söyle. Sen öldürdüysen kötü yaparım ha.
Sahile gideceğim.
Bu kutu hareket ediyor lan. Lan. Oo! Ne yapıyorsun lan? O o Oğlum bu kutu kendi kendine niye böyle? Organlarımı yok etti ya.
Bunu istemiyorsan ölebilirsin.
Oo. He? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Lan? Arkadaşım ölmüş. Arkadaşım, arkadaşım. İyi misin arkadaşım?
Alex mi?
Hayır, ölmüş.
Emin mi?
Hı? Kim yapıyor bunları? Oo!
Bir gün bir oyunda çok değişik şeyler oluyordu ve daha çılgın şeyler oluyordu. Kutu insanları öldürmeyi çok severdi ve her şeyi toparlamayı da çok severdi ve yardım duymayı çok severdi.
Nasıl bir şey? Gözlerimin önünde
Üstelik kutu yok oluyordu ve sonra eski haline geri dönüyordu
Bana
İyi olmuş.
ve kutu kendi kendine büyüyüp
Rahatladın mı?
hareket ediyordu.
Öyle düşünmedim ama
Sonra her şeyi tamamlıyor
öyle olsa bile
ve
sanırım hayatta kalmak istedim.
bütün bu insanları yok ederdi ve oyuncağı direkt şurada dondururdu ve video da burada bitmiş oluyor.
Şimdi değil mi? İyi. Öyle.